Çin'deki Huaxi Köyü dünyanın en zengin köyü olarak biliniyor. Köyde herkesin banka hesaplarında milyon dolarlar bulunuyor ve gelir herkese eşit olarak dağıtılıyor. Ancak köyde yaşayanları bekleyen zorlu bir şart var. O şartı haberimizde ekranlarınıza getiriyoruz.
Çin'in Huaxi Köyü dünyanın en zengin köyü olarak biliniyor ve bu özelliğiyle oldukça ilgi çekiyor. bin dokuz yüz ellilerin başında Wu Renbao'nun Köy Komünist Parti Komitesi sekreteri olarak atanmasıyla başlayan süreç zaman geçtikçe ilginç bir hal aldı. Huaxi'de yaşayan herkes bir şirketin hissedarı oldu. Köyde kurulan tüm şirketlerin gelirleri yüzde yirmilik bir payla yıl sonu tüm köylülere dağıtıldı. Bu yöntemle köyde tek bir fakir kalmadı. Herkesin banka hesabında ise iki yüz elli bin dolar olduğu tahmin ediliyor. Şu anda Huaxi köyünde lüks hayat yaşayan iki bin kişi bulunuyor ancak köylüler katı sosyal kurallara uymak zorunda. Kumar ve uyuşturucu kesinlikle yasak. Bar, kulüp, internet kafe veya karaoke salonu ise bulunmuyor. Köy sakinleri için zorlu bir şart bulunuyor. Herkes köyün iyiliği için hafta sonları dahil haftanın yedi günü çalışmak zorunda. Özellikle de şehrin sanayi fabrikalarında. Dünyanın en zengin köyünün şu anda seksen fabrikası var ve komşu köyleri de içine alacak şekilde genişlemiş durumda. Dışarıdan gelenler bu köyün yerlilerine sunduğunu iddia ettiği muhteşem lükslerden paylarını almıyorlar. Her yıl tahminen iki milyon turist bu küçük Çin köyüne örnek sosyalist köyü görmek için geliyor.